Ay, şu geceyi de atlattık ya. Daha doğrusu evlilik olayını bağladık. Şükürler olsun.
Yarın altın günü.
E kısır yapsaydık.
Yani altınları dağıtacağız canımın içi. Yarını da atlatırsak önümüz açık.
Hadi yatalım bakalım. Night night.
Hadi night.
Her şey çok güzel olacak.
Sevgili günlük. Son günlerimde günlük tutmaya başladım. Çünkü herkes dışımı bilir. Fakat içimde pek yanılır. Benle hep konuşmam yüzünden ilk, orta ve lise çağlarımda alay geçtiler. Ben de kendimi sevdirmek, kabullendirmek adına hep yüksek sesle konuştum. Arkadaşlarıma sürekli bir şeyler ısmarladım. Aslında sevgi dağıttım, iaşe dağıttım. Niye? Beni sevsinler diye. Hep aşırı davrandım. Dışarıdan herkes beni sevse de arkamdan neler dediklerini hep biliyordum. Hor görüldüğümün, küçüksendiğimin hep farkındaydım. Tabii hal böyleyken kızların beni sevmesi de imkansızdı. Onları güldürdüğümü düşünürken aslında şakalarıma değil de bana güldüklerini anlamak çok acı verdi bana. Bir tek Dudu beni gerçek manada sevdi. Bir tek o beni ben olduğum için sevdi. Lavajın fanatiki olmama rağmen kokusuna bile katlandı. O yüzden Dudu'ya bunu yapamam günlük. Ölümcül hastalıklı bir adamım ve Dudu'mun benim gibi yarı ölü bir adamla evlenmesine izin veremem. Bunu ona yapamam. O yüzden bu saatten sonra kendimi Dudu'dan ve Dal ailesinden soğutacağım. Dudu beni sevmemeli, benimle evlenmemeli. Çünkü daha şu satırları bitirmeden bile ölebilirim. Dur bakayım. Yok, ölmedim. Ama dediğim dediktir. Dudu'yu kendimden soğutacağım. Ve Dal ailesi evlenmemize izin vermeyecek. Vermemeli. O vakit huzurla gözlerimi yumarım. Şakir Zeytin.